Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yabancı yatırımcılardan Mehmet Şimşek için flash talep. Türkiye'den bakın ne istediler. Değerli izleyenler, ekonominin yönetimini devretmeyi düşündüğü eski Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'le bir görüşme gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, deneyimli isimden olumlu yanıt aldığı öğrenildi. Tüm gelişmeler böyleyken yabancı yatırımcılar ise Türkiye ekonomisinin başına kimin geçeceğini tartışıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni ekonomi takımının karayası olarak görülen Mehmet Şimşek'le anlaştığı haberleri yabancı analistler tarafından olumlu karşılandı. Timothy E. Şimşek'in başarılı bir ekonomist olduğunu ve yabancı yatırımcılar tarafından da oldukça saygı duyulan bir isim olduğunu belirtti. Şimşek'in geri dönüşü yabancı yatırımcılar tarafından oldukça iyi karşılanacak diyen Eş, buna karşılık 2021 yılında Naci Ağbal'ın görevden alınması sonrası yabancı yatırımcıların bu kez güvence isteyeceğini öne sürdü. Yabancı yatırımcılar Şimşek'in göreve başlaması itibarıyla kendisine gerçek bir güç tanımadığını görmek isteyecek diye konuşan Eş, yabancıların Şimşek'in ekonomi politikası üzerinde tam anlamıyla gerçek bir güç sahibi olup olmadığını takip edeceğinin altını çizdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.